Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Gösterilen alana ilerle.
Bugün sizinle birlikte kafa topu oynuyoruz. Evet.
Şimdi de geriye doğru ilerle.
Bunu arkadaşlar ben daha önceden biliyorum.
İşte bu.
Şu an yeni yükledik.
Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun.
O yüzden
İlerle ve topa şut çek. Harika. İşte gol.
yani nasıl vursam girecekti zaten arkadaşlar.
İstediğin yerden şut çek.
Nasıl? Ha.
Süper. O nasıl gol öyle?
Vay canına. Nasıl gol?
Bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin.
Çok yetenekliyim ben. Aha ben bunu gebertirim ha. Ya bu neydi şimdi?
Harika bir gol.
Hayır bu neydi? Bana veriyor topu bu.
Ne güzel. Fırtına gibi esiyorsun.
Bu bayağı bana vermek istiyor arkadaşlar.
Harika bir maç oldu.
Bu neydi arkadaşlar?
Efsane olma yolunda
Bu yani antrenman maçı mıydı şimdi bu? Gayet belli aslında antrenman maçı olduğu. Bir dakika reklamlar çıkıyor. Hı.
ilk adımı attı.
Aa bravo bana bravo. Aa, rakibin ismi de rakipmiş bu arada. <laughs> Oo vay canına vay canına. Ödül bunu seçeceğim. Ha ikisi de oluyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Aha. Oyna direkt ya boşver. Oyna gitsin. Aha. Sarışın gelsin. Ya neyse gelmedi sarışın.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Gel bakayım ben seni. Nasıl goller atacağım ben sana.
Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan.
Ya illa mı?
Oyuncu dondu.
Bu ne?
Sahada resmen rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı.
Heh.
Şansını üst taraftan dön. Ağları verdi.
Ya bu kadar yani.
Bakalım son saniyelerde ne olacak? Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Kafa vuruşu geldi.
Hadi be hayır.
Hakem maçı bitirdi.
Neyse. Yendik zaten <laughs> yendik yine.
Harika. İlk maçını kazandı.
Kötü oynuyordu. Arkadaşlar gerçekten kötü oynuyordu yani. Aa bir dakika benim niye ismim yok? Ne? Al yükseltmek zorundayım zaten. 2 saniye mi? Cidden 2 saniye mi yapıyoruz yani? <laughs> Bu ne?
Ha, bir şey çıkacak burada. Ya bunlar şey biliyorum ya ben bunları. Aha, bunlardan birini seçebiliyormuşuz. Karakterler arkadaşlar, ben kız olmak istiyorum ya. Seç. Kız istiyorum ben. Bunlar zaten şeymiş, tamam. İsmimi nasıl ders değiştiriyorum ben? Yine mi oynayacağım? Neyse tam oynayalım. İsmimizi sonra değiştiririz arkadaşlar. Evet şimdi. Ha bak bu yakışıklı.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Evet. Aa, ben yine ters yöndeyim. Bu benim çok tersim ya.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Süper güçlü bomba oyuncuyu bayılttı.
Vay canına arkadaşlar, bu iyiydi.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Üstten gol peşinde. Gol geldi!
Bu da kötü oynuyor. <laughs>
Gol geldi! Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Ben orada kalsın ne olur ya.
Golü üstten arıyor. Ceza sahasına doğru. Top kalenin hakem olay yerinde.
Hadi be. Neyse. Hayır. Hayır.
Şansını kafayla denedi.
Oha. Arkadaşlar çok iyi kurtardık.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
İyiydi.
Allah'ım gol! Yerden gol arıyor ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Bu fark kapanabilir. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kalesini mükemmel savuruyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Hayır.
Direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Hedefi öncelikli olarak gol yememek.
Oha arkadaşlar.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Çok iyi yapmadık mı?
Maçın son düdüğü yaklaştı. O kadar kolay değil dedi.
Kabul edin, çok iyi yaptık onu.
Kafayla şut çıkardı. Maçta son anlar. Yine alt tarafa ve maç bitti.
Bu. Arkadaşlar bu kadar.
Birbirinden harika goller izledik.
Ama bakayım. Aslında bayağı altta değiliz çok ya. Baksanıza çok altta kişiler var. İyiydik ya.
Harika. İlk maçını kazandı.
Çok iyiydik arkadaşlar. İlk maç değildi yalnız bu. Bu ne? Bu da böyle bir şey. Arkadaşlar yine oynamak istiyorum. Hadi yine oynayalım arkadaşlar. Bu geldi yine.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Evet.
Top yükseklik kazandı.
Bir de bizi gösteriyor.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Çok iyiydik arkadaşlar.
Maç golle başladı.
Evet.
Süper gücünü erken kullandı.
Topu direğin dibine doğru götürüyor. Top ağlarda.
Evet arkadaşlar.
Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurursa gol olur. Allah ne verdiyse savunuyor.
Allah ne verdiyse savunuyor diyor arkadaşlar.
Topa vuracak mı, vurmayacak mı?
Hadi be.
Ağlara geldi.
Ah, oha arkadaşlar. Evet.
Ceza sahasına doğru kafayla topu uzaklaştırdı.
Ya oradan tutamazsın ya.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Oh.
Top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Uyarı geliyor. Bunu da kurtardı. Gol olup yağıyor.
Evet, bunu da kurtardım. Neyse.
Çivi gibi çaktı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Şans, mükemmel bir kafa golü.
Oha.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ya.
Alttan gol amaçlıyor. Son 10 saniye. Her an her şey olabilir. Aman Allah'ım, direği gördü. Maç bitmek üzere. 90 saniye sona erdi.
O goldü arkadaşlar. O goldü ama olsun arkadaşlar, yine de kazandık yani.
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Oha. Üçüncü şu an arkadaşlar. Üçüncü gözüküyoruz, gördünüz mü? Ay bu ne? Gönder gitsin. Dedim. Çok iyiydik yine arkadaşlar. Aa bir şey. Kaçıncı seviye bir dakika. Üçüncü seviye olduk. Nadir paket bir dakika. Ya bundan da çıkar ama güzel şeyler çıkar da. Tamamlanmaz işte arkadaşlar. Aa, bu ne? Evet bu ne şimdi? Ne anlamadım. Neyse. Tamam, bu üçüncü seviye. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Oynayalım. Rakibimiz bulundu. Sonunda bir kız bulundu arkadaşlar. Kızla açacağız.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Ya niye hep ters geliyor bana?
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İlk tercih ve işte ilk gol.
Gol.
Oradan golü var.
<gasps> Arkadaşlar ya.
Rakibinin altından gol peşinde.
O iyiydi, goldü.
Ortayı Yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Direğe çarptı.
Hayır.
Top ağlarda ve gol.
Evet.
Sürekli 90'ı görüyor.
Evet, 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 evet.
Süper kurtarış. Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı görecek?
Hayır.
Maç şimdi 2-2.
Başlarım sarı kartına ya.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Vücudunu siper ediyor adeta. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi. Hakem bu duruma dur dedi. Maçı yarıladık.
Ya ama bu...
Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Her şey henüz bitmedi. Havadan vurdu.
Hadi. <laughs> Arkadaşlar gol.
Gol, gol, gol. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor.
Hadi be, hadi be.
Böyle giderse sarı kart yiyecek. Maçta son düzlüğe girildi. Ve top ağlarda.
Gol. Kendine gol attı.
Yerden gol arıyor. O nasıl bir şut?
O nasıl abi?
Rakibinin altından gol peşinde.
Hadi ya, gol olsun.
Rakibi sahasına bekliyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Son saniyelerde bir gole 3 puan gelebilir. Bu şut gol olmalıydı. Maç bitmek üzere. Hakem son düdüğü çaldı.
Neyse. Arkadaşlar berabere mi kaldık? Bir dakika, berabere kaldık galiba. Reklam çıktı. Reklamı geç.
İki oyuncu birbiriyle yenişemedi ve bir rövanş yaşanabilir.
Tamam. Hadi be rövanş. Al, reddedersin tabii, kazanacağım çünkü. Hadi tekrar oynayalım arkadaşlar. Bu ne? Bu da çıkmış galiba.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele, süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Güzel şut.
Şut. Bir dakika arkadaşlar, ben şutun ne olduğunu bile bilmiyorum daha.
Yukarıdan gol peşinde. Bu kez kafayla gol geldi.
Hayır bu.
Oradan golü var. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi.
Evet.
Vurdu ve gol.
Bu iyi goldü arkadaşlar.
Havadan vuruş.
Ama zıplayamadım.
Süper bir gol. Üstten gol peşinde. Her top ellerinde eriyor. Direkten döndü.
Direkten dön yine.
Artık kalan son 45 saniye. Bu fark kapanabilir. Beraberlik golü her an gelebilir.
Hadi berabere.
Top direği yaladı. Kale direğini akıllıca kullandı. Orta yuvarlağın rakip yarı Alanına bakan dilime geçmiyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hadi ya.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kafasıyla vurdu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ya gol olsana gerizekalı şey.
Maç 3-1.
Ama bu lanet olsun ya. Kaybedeceksin.
Kendi kalesini yokluyor. Çok kritik saniyeler başladı.
Ya sen nasıl her seferinde kurtarabiliyorsun anlamadım ki.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Hayır.
Maçta son anlar. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Ama
Hakem maçı bitirdi.
bu ne arkadaşlar ya?
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Odaklanmayacağım. Hayır. Bu maçı geride bırakmıyorum. Hah be. Doğru. Tamam.
90 saniye kesmedi, rövanş maçı geldi. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncu gol geldi.
Al sana al. Al al. Oh, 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 oh.
Yerden yuvarladı. Süper gücünü erken kullandı.
Hayır ya. Ne olsun.
Şansını üst taraftan gol geldi.
Heh. Aferin bana arkadaşlar.
Gol geldi.
İyi oldu. Al sana iyi oldu.
Topu havada tuttu.
Hadi bu sefer kazanacağım.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Oradan golü var. Direkleri dövüyor. Büyük kafa. Ayağının içiyle vurdu.
Hadi ya.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Top ağlarla buluştu.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Biliyordum.
Havadan vurdu.
Hayır. Al sana gol.
Vurdu ve gol. Maçta şimdi son 45 saniye. Havadan vuruş. Uyarı geliyor.
Heh, 45 saniyede yenebileceğini mi sanıyor? Al sana.
Gol, gol, top filelerde. Golü üstten arıyor. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Neyse.
İşte gol. İşte gol. Şansını kafayla denedi. Akıl dolu bir vuruş.
Oha!
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Heh, al sana.
Vurdu ve gol. Yukarıdan gol peşinde.
Oha, ben bunu nasıl yakalayamadım?
Allah'ım gol. Kafa vuruşu geldi. Harika, kendi kalesine attı.
Ya. Evet.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
7.
Maç bitmek üzere. Ceza sahasına doğru.
Al, al, al.
İşte bu kadar.
Arkadaşlar 8 gol işte. Al. Gördünüz değil mi?
Yerden bir şut.
Demin kaybettik ama bunun telafi.
Maçta son 5 saniye. Top ağlarla buluştu.
İşte son düdük.
Hey, iyiydik arkadaşlar. Benim için pek fena.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Bir saniye. Ben niye 4'teyim? Ben niye 4'teyim? Hani 3'teydim ben. Neyse. Ha ha. Rövanş gönderecek mi? Göndersene rövanş hadi. Bu ne? Bu ne anlamadım bir dakika. Bunun ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi bu turumuz da bitti. 16 dakikalık güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir kere yenildik tabi. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız likelayın. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar.